Beşer, öleceğini bilen tek canlı ya. Bu aciziyetle yaşarken hep içinde bir uhde var.
Anne buldular bizi, ne yapacağız?
Bir kadın, bir kız çocuğu bu kadar silahlı adamın elinden kaçıyor.
Bu aldıklarını söyleme bana. Oraya geliyorum.
Alacaktın cemiyetini, gidecektin Türkiye'ye.
Burası Türkiye, Anadolu. Fransızı da, İngiliz'i de Kurtuluş Savaşı'nda toprağıma musallat olmuş emperyalistlerdir.
Beni sen yönlendireceksin. Dikkatli ol.
Savaşları kazanan ya da kaybeden politikacılardır.
Bir Zamanlar Kıbrıs, Perşembe günü TRT 1'de.